Milli motosikletçi Toprak Razgatlıoğlu iki bin yirmi beş Dünya Superbike'da şampiyonluğa ulaştı. iki bin yirmi beş Dünya Superbike Şampiyonası'nda sezonun İspanya'daki son yarışını üçüncü tamamlayan Toprak, iki bin yirmi beş Dünya Şampiyonluğunu kazanarak üçüncü kürsünün en üst basamağında yer aldı.
Was the all-time win streak that he set
Toprak Razgatlıoğlu onuncu sıradan başladığı sezonun yirmi turluk son ana yarışında damalı bayrağı üçüncü sırada geçti.
as he jumped to celebrate with his.
Dünya genelinde yarışseverler tarafından El Turco lakabıyla anılan iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi dört Dünya Şampiyonu Toprak, geçen yılın ardından üst üste ikinci kez ve toplamda üçüncü Dünya Şampiyonluğunu kazandı. Razgatlıoğlu iki bin yirmi beş Dünya Superbike Şampiyonası'nı genel klasmanda altı yüz on altı puanla şampiyon bitirdi.
He got a superb run, but was unable to.
Öte yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan milli sporcuyu sosyal medyadan yaptığı açıklamayla kutladı. Erdoğan, iki bin yirmi beş Dünya Superbike Şampiyonu olarak hepimize büyük bir gurur ve mutluluk yaşatan milli motosikletçimiz Toprak Razgatlıoğlu'nu yürekten tebrik ediyorum ifadelerini kullandı.
sixteen and seventeen all weekend.